Arkadaşlar bugün sizlere Fortnite'da Deadpool kostümü bedava nasıl alınır bunu göstereceğim. Event gelmiş arkadaşlar, benim bundan haberim yoktu ve ben birkaç gün önce sizlere Fortnite'da işte Deadpool kostümü nasıl alınır diye video çekmiştim gördüğünüz üzere. Ee, bundan sonra event gelmiş. Şu anda Deadpool kostümünü herkes bedava alabiliyor. Herhangi bir şekilde bir işlem yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi ben bunun videosunu e, çekmiştim. beş bin beş yüz küsür izlenmiş ve izlenmeye de devam ediyor arkadaşlar. Şöyle gelirseniz burada bakın. üç gün önce attım. Eğer Deadpool kostümünü bedavaya almak isterseniz buradan gelip e, hani adımları uygulayabilirsiniz. Burada ben hani e, şeyle alıyoruz, böyle e, kodlayarak alıyoruz e, kostümü. O yüzden e, hani uğraşmak istemeyenler buradan kodla alabilir. E, ama artık bunu oyundan da alabiliyorsunuz. Bunu da göstermek istedim size de bu video fazla izlenince. E, peki oyundan nasıl alacaksınız? Bunu göstereceğim ama başlamadan önce dediğim gibi buradan izleyebilirsiniz veya e, şimdi göstereceğim yöntem olacak. O yüzden e, başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim diyorum ve başlayalım arkadaşlar. İlk olarak bu yöntem var dediğim gibi bunu e, ben bu on dakikalık videoda detaylıca anlatıyorum. Gördüğünüz gibi kodlar burada vesaire vesaire. Şimdi bundan bahsetmeyeyim. Siz isterseniz kanala gidip bunu izleyebilirsiniz. E, linki burada. E, sadece fotoğrafa tıklayıp gidip izleyebilirsiniz dediğim gibi. Gördüğünüz gibi Deadpool kostümünü şu anda oyunda almış bulunuyorum. Sizlere de nasıl alındığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle claim'e basalım. Bir saniye. Evet, claim'e bastık. Gördüğünüz gibi Locker'a geliyoruz. bir diyor ve gördüğünüz gibi Deadpool kostümü tamamen çantamıza eklenmiş. Bu bu arada tamamen bedava. Yani, e, herhangi bir şekilde bir şeye sahip olmanız gerekmiyor burada bildiğim kadarıyla. Battle Pass'e falan sahip olmanız gerekmiyor. Sadece e, hesabınız olacak. O kadar yani hiçbir şeye gerek yok bildiğim kadarıyla. Yani Bambi hesabı açsanız bile buradan bul, e, şey yapabiliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Umarım yani yanlış bilmiyorsam. E, çünkü Deadpool görevleri bedava olması lazım. E, yanlış bilmiyorsam dediğim gibi buradan gözüküyor mu görevler? Neyse, önemli değil onlar. E, buradan alabiliyorsunuz. Almak için de arkadaşlar şöyle buraya giriyorsunuz bakın. E, Battle Pass'ten buraya giriyorsunuz ve burada benim şu an Deadpool oynuyor. Ben görevleri yaptığım için böyle e, bilgisayara tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayara tıkladığınızda böyle bir ekran geliyor karşınızda. Deadpool'un haftalık görevleri diye. Burada başka bir şey tıklayamıyoruz galiba, değil mi? Neyse, önemli olan sadece bu zaten. Buraya girdiğinizde haftalık iki tane Deadpool görev veriyor arkadaşlar sizlere. Bunları tamamladığınızda Deadpool'un işte bilmem nelerini, burada işte simgesidir, ee, bu spreyidir vesaire ödüller alıyorsunuz. Ee, ama bunların hepsini bitirdiğinizde, burada da ikon var bu arada. Hepsini bitirdiğinizde en sonunda e, yedinci haftada Deadpool kostümü geliyor. O da e, bunları açmak için de Ee, şu an açıldı gerçi değil mi bu? Evet, yedinci haftada açıldı bu. Deadpool'un iki tane katanasını buluyorsunuz. Sonrasında Enter, e, Poon Bot bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyor. Bu görevin de nasıl yapıldığını sizlere göstereyim arkadaşlar. Deadpool görevi şu anda, e, şu. Hemen oyuna gireceğiz. Deadpool görevini göstereceğim sizlere. Deadpool görevi bir tane telefon kulübesine giriyorsunuz. Hani bu, e, bir tane telefon kulübesine girince bizi farklı bir kostüm olarak çıkartıyor da, e, oradaki ajanlardan biri oluyoruz ya. Aynısı arkadaşlar. E, oraya girip çıktığımızda otomatikman Deadpool'a dönüşüyor kostümünüz. Yani giriyorsunuz. Hangi kostümle girdiğiniz önemli değil. Çıktığınızda Deadpool oluyorsunuz ve o Deadpool görevi tamamlanmış oluyor. Ama o yedinci hafta görevini açmak için gerçi sanırım şey gerekmiyor. Ben bayağı yaptım, ben onu bilmiyordum. Ee, gördüğünüz gibi artık default kostümü gibi bakın. Herkeste Deadpool kostümü var der demez burada adam yok yalnız. <laughs> Herkeste Deadpool kostümü var arkadaşlar. Artık default kostüm gibi yani oldu. Ee, yapmanız gereken tek şey görevleri bitirmek. Hani bambu olsanız bile alabiliyorsunuz ki bence kaçırmayın derim. Böyle, e, hani Deadpool kostümünü bedavaya vermeleri şey değil, böyle nasıl diyeyim, e, çok da beklenen bir şey değil Epic'ten. Epic biraz çünkü biraz para göz olduğu için, e, sekiz yüz V-Bucks'a sattıkları şey bile aslında size kırk beş T L'ye geliyor. Yani o sekiz yüz V-Bucks'lık şey aslında kırk beş T L. O yüzden, e, bunun değerini bilin. Hem güzel bir kostüm, e, değerli bir kostüm, hem de bedavaya veriyorlar ve event de bu şekilde her yer Deadpool falan oldu artık. E, şimdi sizlere bir tane şey yeri göstereyim. Ben şurayı kullandım. E, Pleasant Park'ta bir tane telefon kulübesi var. Oraya gittim az önce videodan, e, iki dakika önce ve, e, oradan yaptım görevimi, orada bitirdim. Siz de isterseniz, e, buradan yapabilirsiniz. Yani bir sürü telefon kulübesi var ama benim bildiğim burası vardı. O yüzden buraya gittim. Siz de gelip buradan bitirebilirsiniz görevi. E, şu an sadece herkes yapabiliyor. Yani, e, başka bir görevi yapmanıza gerek yok bildiğim kadarıyla. E, şu an yedinci haftaya girdiğimiz için Deadpool görevlerinde, e, açıldı hani o şey. E, nasıl diyeyim? O yedinci hafta görevleri açıldı. E, birinci, ikinci, üçüncü haftayı yapmanıza gerek yok. Ben yaptım ama yok yani. Eğer kazma falan istiyorsanız var. Bakın şurada. E, direkt bu görevi yaptığınızda Deadpool kostümü hesabınıza eklenecektir. Bakın ben buraya geldim. Şöyle iniyorsunuz buraya. Buraya girdiğinizde İçeri giriyorsunuz. Heh, beni bu şekilde çıkarttı. Neden? Çünkü ben Deadpool kostümüyle girdim. Siz buraya hangi kostümle girerseniz girin, sizi Deadpool kostümüyle çıkartıyor ve, e, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. E, beni çıkarttı gördüğünüz üzere. E, şuradan şeyi kapatmak istiyorum. Şunu kapatmak istiyorum ve gördüğünüz gibi Deadpool'u istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Tamamen beleş bir şekilde aldık arkadaşlar. Yani Epic'in böyle, e, eventler yapması güzel oldu. Bu da sponsorlu bir event tabii ama olsun. E, ilk defa bedava bir kostüm verdi yani bize Epic. İnanamıyorum. Hop. Öleceğiz galiba. <laughs> Neyse önemli değil. Amacımız şeyi göstermekti ama. La bir sal, la bir sal. Oğlum la bir sal la.
Gelme. Geliyor. Gelme. Alır mıyım ben bu adamı ben? yirmi canım var. Bir vuruş yersem ölüyorum. Ne diyorsunuz, alır mıyım abi? Gelip öldürecek bizi birazdan. Öyle kolay değil. Hayır! O da Deadpool'muş. Deadpool Deadpool'u öldürür mü oğlum? Ne yaptın? Böyle bir kan bulamamalıydın elinde. Neyse, Deadpool kostümünün nasıl alındığını da gösterdim arkadaşlar. Bu da böyle kısa bir video oldu yani. Ee, amaç sadece bu eventteki şeyi göstermekti. Ama isterseniz dediğim gibi buradaki yöntemle de alabilirsiniz. Bu da kodla alınma yöntemi. Bunu zaten ben birkaç gün önce göstermiştim ki e, hemen Epic geçmemiş. iki üç gün sonra e, galiba Perşembe günü olması lazım bu görevler. Çünkü hep Perşembe günü geliyor. Event'i yayınlamışlar. Yani siz de yapmak isterseniz telefon kulübesine girdiğinizde e, görev tamamlanıyor arkadaşlar. Görev sadece telefon kulübesine girmek. Buradan videoyu izleyip de yapabilirsiniz. Bu videoda da kodla yapmayı anlatıyorum H X S programını. Bunun banlanma ihtimali yok fakat e, oyundan atma ihtimali var. O yüzden e, hani yapabilirsiniz de yapmayabilirsiniz de ama artık hani eskidi gibi bir şey. Yani burada kodla da alabiliyorsunuz ama e, isterseniz direkt buradan girip Battle Pass'ten şu sağdaki yere tıklayıp görevle de alabilirsiniz. Buradan bilgisayara girdiğinizde şöyle aşağı inin, yedinci hafta görevlerinde gördüğünüz gibi şu iki şeyi tamamladığınızda, gerçi aynen bunu tamamladığınızda bu görev açılıyor. O yüzden bunu tamamlamanız lazım. Ee, Deadpool'un iki pistolünü buluyorsunuz. Bu görev videoları da bu arada internette var. O yüzden e, hani bakıp internetten hemen tamamlayabilirsiniz. Sadece şu önemli Deadpool'u alma görevini gösterdim ben sizlere. Bu da dediğim gibi bir tane telefon kulübesine giriyorsunuz. Sizi Deadpool olarak çıkartıyor. Ee, ve aynı şekilde hesabınıza Deadpool kostümü bedavaya ekleniyor. Çok kolay bir yöntem. İlk defa Epic böyle bir şey yaptı. Ben de şaşırdım yani. Ee, bu kadar yani. Buradan kostüm alabiliyorsunuz ve e, bu eski şeylerde, yani beşinci hafta, dördüncü hafta falan da da Deadpool'un sırt çantası sanırım bu. Burada bir tane şey var. Ee, şunlar hiçbir şey değil herhalde. Bunlar hiçbir şey olduğunu göstermiyor ama burada da e, sprey falan var. Hatta burada bir tane daha sprey var. Şu ikon burada hiçbir şey vermiyor. Burada da hiçbir şey vermiyor. Burada sırt çantasını vermiş. Burada da kostümü veriyor arkadaşlar. Başka veren bir şey yok herhalde. Ben şu görevi yapmadım. Bu, e, beşinci hafta görevini yapmadım. Bunu da yaptığımda burada bir görev daha açılacak. O görevde işte buradaki ödüller gibi bir gü-, ödül veriyor. Yani şu sprey, ikon gibi bir şey verecek. Muhtemelen kazmayısını veriyordur bu. Ee, bu sırt çantasını verdiğine göre hani ödüller artarak gittiği için burada simge, burada Sprey, sprey, e, sırt çantası, kazma, sonra da kostüm şeklinde gidecektir muhtemelen. Bundan sonra da herhalde e, dans falan gelir. O yüzden e, isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Yani bu kostümle alakalı değil ama e, bu şeyi alırsınız en azından. E, bu ne ödül verirse onu alırsınız. Kazma falan verir zaten veya en fazla dans verir. Dediğim gibi Epic böyle bir event yaptı. Kaçırmayın. Ee, eğer yapmayı bilmeyenler varsa görevi de gösterdim arkadaşlar. Siz de e, yapıp böyle bedava Deadpool kostümünü alıp oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniyseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.